Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu an bir Kia Sportage aracımız var, 1.6 Gdi. Bu aracımız tekleme problemiyle bizlere geldi. LPG'de tekleme ve özellikle çekiş kaybı problemi vardı. Aracımızda Atiker Atifes marka bir cihaz var. Görmüş olduğunuz gibi montajı yapan ustalar işçilikten kaçmışlar. İşçilikten kaçtıkları için aracımızda montaj hatası var. Şimdi bunu düzelteceğiz. Görmüş olduğunuz gibi nozulları yukarılardan hiç manifoldu sökmekle uğraşmamak için delmiş geçmişler. Birazdan bunları sökeceğiz. Nasip olursa bunlara uzatma nozul yapacağız. Aracın bütün sorunları, problemleri de düzelecek. Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın emme manifoldundaki düzeltme işlemlerimizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi aracımızda uzatma nozulu yaptık. Eski delik yerlerimizi buradan görmüş olduğunuz gibi körledik. Yeni delik noktalarımızı açtık. Daha önce emme manifolduna vakum almak için delik delmişler. Onun da yerini boğaz kelebeğinin dibinden alacağız inşallah. Birazdan zaten bu manifoldu topladıktan sonra ayarlarını da yapacağız. Ve aracımız gerçekten güzel bir pozisyona gelecek inşallah. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık, çalıştırdık. Programlarını, ayarlarını elden geçirdik. Aracımız düzeldi. Çalışması, gidişi, performansı, her şeysi düzeldi. Saat gibi oldu gerçekten. İnşallah bu saatten sonra müşterimiz güzel günlerde kullanmasını temenni ediyoruz.